Efendim Betül kardeşim. Yo estağfurullah, estağfurullah. Bil mukabele. Tabii benim e, faidem olacaksa senin toplantına iştirak ederim. Sen o kalbini rahat tut. Sekinet kalbinden eksik olmasın. Biiznillah, Allah'ın izniyle hallederiz. O sunumu beraber yapacağız, merak etme. Allah'a emanet ol. Elhamdülillah, Allah'a emanet ol. Haydi, haydi bismillah.
Hayırlı akşamlar Mesut Hocam.
Selamun aleyküm.
Kimdi o hocam? Kim aradı sizi bu saatte, gecenin bu saatinde hocam?
Söyle Burcu'm, söyle yavrum. Betül kardeşim aradı. Yahu yarın toplantısı varmış, iştirak eder misin diye soruyor.
Hayırlısı hocam.
Hayırlısı.
Bu Betül şey mi hocam? Hani size daha önce çiçek getiren, size çorba veren, gecenin on ikisinde sizi arayan o hayırlı insan mıdır Betül efendim hocam?
Ya. Ya yapma bir tanem ya. Yapma aşkım ya. Ne olur Betül'üm. Oo. Wow, wow.